Neden kask yaptın? Hapse etmedim, Kur'an satıyordum. Ee? Geldi işte çocuk 5 milyon lira para verdi. Gitti. Niye verdi? Hayırlı mı? Yok babasının hayırlığına vermedi. Ne için verdi o zaman? Hayata kürsü satıyordum diyorum ben sana. Sen uyuşturucu kullanıyor Nasıl hayata Kim niye uyuşturucu kullanıyorsun? 5 milyonu niye verdi Öyle sana? Be. Hayatta duramıyorsun. Hayatta mı duramıyorum? Evet. Niye mi verdi 5 milyonu? Ya vallahi. Hadi gel koşuyor, koşuyor. 5 liraya mı satıyorsun onu sen? 5 milyona satmıyorum kurban olduğum bak. Ben, ne oldu? 4 kere ha, ha, ha haca gittik geldik. Ana daha yaz böyle. <laughs> Gelsek öyle bir şey de Kur'an satıyorum tamam. Sonra ne oldu? E sonra mı oldu şimdi Kur'an ha, satıyorum. Hacı ne zaman gittin bebek yemi gittin? Bir dakika abi? dinle ya bebek yemi boşver hele daha. 5 <laughs> milyon dedi kendi çıkarttı gönlünden 5 milyon verdi. Arkamdan da gitti, polise şikayet etmiş. Ne bileyim, benim haberim yok. Motoray... Sen Hayat El Gücü'nü satıyorsun, dua okumasını biliyor musun? Ne? Niye okumayı biçim... oku bakalım <laughs> bir. Supanike'yi bir okusana. Hadi oku, biliyorsun. Supanike'yi okuyayım mı? Oku, He, oku bakalım hadi. Vay şurada ben kendi ismimi yazmayayım. Hadi oku bakalım, dua kitabı musun? Tamam Allah'ın Kur'an'ını satıyorum. Oku, o kendi ismimi bile yazmıyorum. Okula gitmemişim ki. Besmele çeker misin? Besmele çekmeyi biliyor musun? Besmele misin? Şey, ne, ne? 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 Tamam. Demem arkadaşlar. Yani, Sağ olun. Ne? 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 yaz. çekme.